Ekonomi ekranına hoş geldiniz. Sadık Bey merhaba, nasılsınız?
Teşekkürler Uğur. İyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Geçtiğimiz cuma günü Moody's kredi notumuzu iki kademe yükseltti. Borsa İstanbul'un hem güncel görünümü hem de gelecek dönemde beklentileriniz konusunda yorumunuzu alabilir miyiz?
Tabii.
Aynı zamanda endekse teknik olarak da bir bakalım.
Tabii şimdi şöyle, e, zaten Moody's'den bir not artışını herkes bekliyordu. Piyasa bekliyordu zaten. Ama bir kademe mi olacak, iki kademe mi olacak? Neden iki kademe diyoruz? Çünkü Fitch ve S and P'nin iki kademe gerisindeydi Moody's. Onlara yetişmesi için iki kademe bir not artışı yapılabilir beklentisi bir kesim tarafından dile getiriliyordu. Nitekim iki kademelik bir not artışıyla biz yatırım yapılabilir seviyenin artık dört kademe altındayız. Hem Fitch'te hem S and P'de hem de Moody's'de. E şimdi bunun piyasaya yansıması nasıl oldu? Cuma akşamı bu karar geldikten sonra işte pazartesi günü nasıl başladık? Artı başlangıç yaptı piyasa. Sonrasında bir miktar satış geldi. Sonra tekrar, e, toparlandı ve günü on bir bin yüz yetmiş iki puanda sadece yüzde sıfır nokta on beşlik bir artışla kapattık. Şimdi şunu diyebilirsiniz. Not arttı. E, piyasa neyi bekliyor? Niye kopup gitmiyor? E, zaten bir kademe not artışı fiyatlanmıştı. İki kademe olunca evet bir miktar prim yaptı ama burada daha önce hisse alanlar ya da pozisyon alanların realizasyonunun geldiğini gördük. Bir de hemen şunu da söylemek lazım. Ben bunu gri listeden çıktıktan sonraki yayınımızda da söylemiştim Uğur. Orada yabancı hemen koşa koşa gelmeyecek. Neden? Az önce de söyledim, yatırım yapılabilir seviyede değiliz. Yatırım yapılabilir seviyenin dört kademe altındayız biz. Ki ne zaman yatırım yapılabilir seviyeye yükseliriz? Ne kadar süre içinde? altı Eylül'de Fitch'in bir değerlendirmesi var Türkiye ile ilgili. bir Kasım'da da S and P'nin. Buralarda hani bir kademeyi bırakın iki kademe bile gelse bu süreç en az iki yıl sürecek. iki yıl belki iyimser bile, e, olabilir. Belki iki buçuk üç yıl sürecek bizim yatırım yapılabilir seviyeye gelmemiz. Yatırım yapılabilir seviyeye geldiğimizde yabancı rahatlıkla gelebilir. Bunu şunun için söylüyorum. Şimdi bizim bahsettiğimiz yabancı diye tabir ettiğimiz yabancı portföy yönetim şirketleri aslında. Yabancı portföy yönetim şirketlerinin bazılarında, hatta birçoğunda şöyle bir olay söz konusu. Bir ülkede herhangi bir borsaya yatırım yapacakları zaman o ülkenin kredi not durumuna bakıyorlar. Eğer yatırım yapılabilir seviyede değilse ülkeyi çok beğenseler de, gelecek görseler de oraya isteseler de gelemiyorlar. Çünkü hani onların bir, bir tüzük gibi bir şey düşünün. Böyle bir teamülleri olduğunu düşünün ve o teamülü yıkamıyorlar. Dolayısıyla, e, yatırım yapılabilir seviyede olmadığı takdirde çok iyi gelecek görseler bile o ülkeye yatırım yapamıyorlar. Bu kredi derecelendirme kuruluşlarının verdiği notu Kendi hayatınızdan şu şekilde aslında örneklendirebiliriz. Bir yerde bir bankaya gittiğinizde kredi çekmek istediğinizde konut kredisi olabilir, taşıt kredisi olabilir ya da ihtiyaç kredisi olabilir. Önce banka sizin neyinize bakar? Findeks notunuza bakar değil mi? Findeks notunuz eğer iyiyse, yüksekse puanınız banka size krediyi verir. Yoksa ya çok yüksek faizle kredi verir ya da hiç kredi vermez. Bunu da Türkiye'de işte yabancı yatırımcının yatırım yapabilmesi için böyle bir not olarak değerlendirmek lazım. Ama orada o notumuzun yükselmesi, biraz daha yükselmesi gerekiyor. O zaman yabancı yatırımcı daha koşa koşa gelir. Endeks tarafına baktığımızda biz yüzde dolar bazlı olarak üç yüz kırk dört dolar bizim zirve noktamız. Mayıs ayında görmüştük galiba üç yüz kırk dört dolar seviyesine. Şimdi üç yüz kırk dört çarpın otuz üç ile dolarla işte on bir bin üç yüz elliye geliyor. Doların biraz yükseldiğini düşün. on bir bin dört yüz seviyesi falan. E şimdi on bir bin üç yüz elli, on bir bin dört yüz bizim hem T L bazlı olacak hem de dolar bazlı olacak olan direncimiz. Bu seviyenin hemen kırılması bence biraz zor. E, ama geri çekilmeler, düzeltmeler alım fırsatı olarak değerlendirilmeli. Hala aynı şeyi söylüyorum. Peki bu geri çekilmeler nereye kadar olur? Daha önce bizim zirve noktamız olan on bir bin seksen sekiz bundan sonraki destek noktamız on bir bin on bir bin seksen sekiz aralığı diyebiliriz. Bu aralığa olan geri çekilmeleri alım fırsatı olarak değerlendirebiliriz. Benim tahminim piyasada böyle çok sert bir düşüş normal şartlar altında olmayacak. Yani bu geri çekilmeler işte on bir bin yüz yetmiş iki kapanan endeksin on bir binlere doğru geri çekilmesini alım fırsatı olarak değerlendirebiliriz. Bu normaldir. Yukarıda da on bir bin üç yüz elli on bir bin dört yüz aralığı direncimiz. E, bu dört yüz puanlık aralıkta ben bir süre gelip gitmesini bekliyorum piyasanın.
Teşekkür ederiz. Endeks dışında bu yayın için seçtiğimiz iki hisseye de bir bakalım isterim. İlk olarak TOASO ile başlayalım.
Evet, Tofaş hatırlarsanız Uğur iki bin yirmi üç ortasında e, Tofaş Türkiye'de Doblo üretimini durdurmuştu. iki bin yirmi dördün ilk çeyreğinde de Fiorino üretimini durdurdu. E, tabii bunları durdurdu ama bir Stellantis haberi geldi, birleşme haberi. Bu birleşmenin tamamlanması için de Rekabet Kurulu onayı bekleniyor. Bunu daha önceki yayınlarda geçen sene çok konuşmuştuk. Şimdi bu Rekabet Kurulu onayı iki bin yirmi dört yılı içinde bekleniyor. Çünkü artık yavaş yavaş sonuna geliniyor gibi görünüyor. Stellantis birleşmesiyle ilgili ticari faaliyetlerin Tofaş çatısı altında birleşmesinin de eğer bu onay gelirse iki bin yirmi beş yılının ilk çeyreğinde, iki bin yirmi beşin başlarında gerçekleşeceği öngörülüyor. Şimdi bu birleşmenin Tofaş için önümüzdeki dönemde ciddi bir pozitif etki yaratacağı düşüncesindeyiz. İyi bir enerjiye yakalanacak. Neden? Çünkü Tofaş'ın geniş bir bayi ağı var. Bu birleşmeyle, Stellantis birleşmesiyle bu geniş bayi ağı çok rahat kullanılabilecek. Yine personel maliyetleri, ondan sonra dağıtım maliyetleri, bunlarda ciddi bir düşüş olacak. E bu maliyetlere düşmüş olması operasyonel anlamda şirkete bir sinerji yaratacak. Operasyonel başarı beraberinde rekabetçi olma şansınızı getiriyor. Diğer rakiplere göre daha rekabetçi, fiyat anlamında daha rekabetçi bir şirket olacaksınız. Dolayısıyla bu Tofaş'ı önümüzdeki dönem biraz daha otomotiv firmaları içinde olumlu etkileyecektir. Teknik olarak da bakarsak Tofaş'ın üç yüz elli üç nokta yetmiş beş gibi bir zirvesi var. Şimdi buradan genel olarak bu zirveyi gördükten sonra genel olarak sektörde bir düzeltme yaşandı zaten. Otomotiv sektörü bir miktar geriye geldi. Şimdi Tofaş üç yüz liranın altına kadar, o üç yüz elli üçlerden üç yüz liranın altına kadar geri geldi. Buradan bir tepki çabası var. üç yüz dokuz lira Tofaş için elli günlük ortalama. Bu üç yüz dokuz T L'yi eğer kırabilirse yukarıya doğru önce üç yüz yirmi beş, sonrasında üç yüz elli liralara kadar kısa vadede, özellikle belirtiyorum kısa vadede bir e, hareket görebiliriz. Daha uzun vadeli olarak bakarsanız da grafiği aldığınızda daha geniş perspektiften baktığınızda dört yüz elli lira ve üzeri teknik olarak, yani on iki on üç aylık olarak düşünürseniz e, hedef olarak görülüyor diyebiliriz Uğur.
O zaman ikinci hissemize geçelim. Tab Gıda.
Tab Gıda aslında piyasada işte son dönemde halka arzı olan büyük şirketlerden bir tanesi. Tabii burada Tab Gıda deyince aklımıza önemli markalar geliyor. Nedir bunlar? İşte bir A V M'ye gittiğinizde yemek katına girdiğinizde işte Burger King'dir, Popeyes'tir, Arby's'dir, Subway'dir, Usta Pideci, Usta Dönerci gibi markaları göreceğiz. Bunlar hepsi Tab Gıda çatısı altında faaliyet gösteren şirketler. Gıda hisseleri genellikle bu tarz hisseler her dönem, yani dönemsel hareketler olmaz, her dönem rağbet görürler. Çünkü özellikle gençler arasında çok yaygın markalar. Bu anlamda iyi nakit yaratımı olan şirketler bunlar. E, teknolojik optimizasyonlarıyla sipariş hızı ve e, bu adetsel anlamda satışlarda ciddi son dönemde e, büyümeleri var. Bir de yeni markaları işte franchise vesaire vererek markaları daha yaygın hale getiriyor şirket Tab Gıda. E, ya, markalar yaygın oldukça iyi de bir tedarik zinciriniz varsa burada siz bu tedarik zinciri içinde operasyonel maliyeti de azaltabiliyorsunuz. E, dolayısıyla önümüzdeki dönem ciddi potansiyeli olan şirketlerden biri olarak ben e, Tab Gıda'yı görüyorum. Şirketin kar payı dağıtım politikası hesaplanabilir, dağıtılabilir dönem karının da yüzde elliye kadar oranındaki tutarın nakit veya bedelsiz olarak hisse, bedelsiz hisse olarak dağıtılmasını da hedefliyor. Şirketin ilk çeyrek bilançosu sonrası yatırımcı ilişkilerinin yaptığı değerlendirme bu yöndeydi. Tabii burada şöyle riskler var bu tarz şirketler için. Örneğin e, ne kullanıyor ürünlerinde? Et kullanıyor, tarım ürünleri kullanıyor. E, bunlarda yaşanabilecek hızlı fiyat artışları şirketi olumsuz etkileyebilir. Personel maliyeti asgari ücret artışı olmadı ama önümüzdeki dönemde bir personel asgari ücret artışı olursa e, dolayısıyla bu operasyonel anlamda bir yük demek. E, küresel ve yerel çapta yaşanabilecek bazı iki bin yirmi yılında yaşadığımız gibi bazı salgın vesaire gelişmeler e, olumsuz etkileyebilir böyle bir durum olursa.
Bir de enerji fiyatlarında oluşabilecek, çünkü iyi de enerji kullanan şirketler bunlar. Dolayısıyla enerji fiyatlarında oluşabilecek fiyat artışları şirketi olumsuz olarak etkileyebilir. Bunları çekince olarak belirtmek lazım. Ama bunlar yaşanmadığı takdirde normal şartlarda büyüme potansiyeli iyi olan ve portföylerde bulundurulması gereken hisselerden bir tanesi. Teknik olarak bakacak olursak da zirve noktası olarak iki yüz on ikiler görülmüştü. Bir düzeltme yapıp yüz seksen yedi yüz seksen sekiz liraya kadar geri geldi. Şimdi bir sonraki turda iki yüz onlara doğru tekrar bir yukarı hareketi yaşadı Tabka'da. Buradan tekrar bir düzeltme geldi. Son dönemde baktığımızda yüz doksan seviyelerine doğru geri çekilmeler alım fırsatı olarak değerlendirilebilir gibi görünüyor. Çünkü bu seviyeye geldiğinde hisseye bir miktar e, talebin arttığını görüyoruz. Eğer bu yüz doksanlara doğru gelir, buralardan tekrar yukarı doğru bir toparlanma yaşayacak olursa bu sefer daha önceki o zirve noktası olan iki yüz on iki yüz on iki e, seviyesini kırarak buradan üç yüz liranın üzerine doğru bir yönelim olabilir diye düşünüyorum. O nedenle teknik olarak da bu seviyeleri takip etmek gerekiyor diye düşünüyorum Uğur.
Son olarak yarınki P P K faiz beklentinizi öğrenebilir miyiz?
Ne bekleriz? Yarın genel piyasa beklentisi herhangi bir değişiklik olmayacağı yönünde. Yani bunu neden söylüyoruz? Hatta bugün piyasa katılımcı anketi e, yayınlandı. Ekranda eğer yansıtabilirsen orada yıl sonu TÜFE beklentisi kırk iki doksan beş kırk üç seviyelerinde. Yani yıl sonunda TÜFE'niz kırk üç ise sizin faizinizin bu seviyenin üzerinde olması lazım. Yani reel faiz ortamını yaratmanız lazım. Enflasyonun üstünde bir faiz seviyesi olacak. Reel faiz dediğimiz olay o. E şu anda elli olan oranın kırk üçün altına gelmemesi lazım. Peki hemen böyle işte şu anda elli e, politika faizi, enflasyon kırk yediye kırk sekize düştü. Hemen faizleri indirmek mi gerekiyor? Bazı adımları çok hızlı atarsanız bunun etkisi, negatif etkisi çok daha fazla olur. O nedenle ben biraz daha temkinli duracağını düşünüyorum Merkez Bankası'nın ve iki bin yirmi dört yılı içinde bir faiz indirimi yapmayacağını düşünüyorum. Yıl sonunda enflasyon yüzde kırk üçlere kadar gevşemiş olsa bile, yani biraz bekleyip görmesi gerekiyor. Biraz bu faiz seviyesinin enflasyondaki seyrin kalıcı olduğunu görmesi gerekiyor. Ondan sonra faiz indirimleri başlayabilir. Bana göre iki bin yirmi beşin ilk çeyreğinden itibaren yapılacaksa faiz indirimleri yapılmalı diye düşünüyorum. Yarın da bir faiz kararında değişiklik beklemiyorum Uğur.
Değerli bilgileriniz için çok teşekkür ederiz Sadık Bey. Cumartesi günü tekrar görüşmek üzere. Kapanışı size bırakıyorum.
Evet, yani Moody's kararı sonrası piyasada olumlu seyir devam ediyor. Her ne kadar çok hızlı hareket olmasa bile. Bundan sonraki süreçte evet bu beklentilerle, beklentiler satın alınıyor çünkü borsada. Bu beklentilerle, olumlu beklentilerle yukarı seyrin ben devamını bekliyorum piyasada, endekste tarafında, borsa tarafında. Dolayısıyla daha orta uzun vadeli portföyler için herhangi bir risk yok ama kısa vadede dikkat etmek gerekiyor. Kısa vadede sert dalgalanmaları yaşayabiliriz bundan sonraki süreçte de. Önümüzde bir Amerikan seçimleri var. Orada Amerika'da adaylar belli olacak. İşte E, Demokratların adayı Biden çekildi ama güçlü bir aday gelirse, Trump'ın seçilme ihtimali azalırsa yurt dışı piyasaların etkisi bize de yansıyabilir. Oradaki gelişmeleri bundan sonra takip edeceğiz. Önümüzdeki yayınlarda da tekrar konuşuruz zaten. Haber akışını takip ettiği ve güzel para kazanıldığı seanslar diliyorum ben yatırımcılara. Herkese iyi akşamlar.